E ne alacağım ben şimdi?
Ne oynamak istiyorsun? Sage oynamak istiyorsan salayım. Tabii ben seni hayatımda Sage'de görmedim.
Yo sen ben oyun Split'te oynarım da burada bilmiyorum. Ee, Reyna falan mı alsam? Alayım Reyna. Bir tane daha D P S. Yeah yeah. Evet. Aldım. Sova'yı kaptırdık.
Harbi so kaptırdığın hero da Sova kardeşim.
Aman ne yapayım kanka?
<laughs>
Adam alıyormuş demek ki, helal olsun. Oynasın kardeşim.
Evet, bakayım.
Sabaha kadar oynasın.
Map ben seviyorum bu arada.
Ben de. One C T left side.
İlk çok bir şey yaptım.
Heal var mı?
yüz altı.
Ananı avradı.
Aa.
He's waiting out right side.
Yeni cross. Ha, bir backside bir X oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Backside left side. Ne vurdu lan? Güzel vurdu. Lan.
Kero side'da adam.
Soldan peekleyeceğim.
Bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Backside. Hay. Helal olsun. Aa.
Hmm, yüz otuz. Canını çekiyor, çekiyor, çekiyor. C T dead.
Helal olsun sana. Helal lan sana. Bir tane daha C T'ymiş.
Gördüm. Heaven'a çıkacağım. Heaven peekliyor. Dur.
Heaven bende.
C T left side.
C T pick atıyorum. C T pick atıyorum.
C T sağ. Maybe behind bro.
Bakıyorum C T sağa. Heaven ve C T. seksen vurdum. Heaven.
Nice man. Berke Benatör Senatör.
Uh, elbow.
He Heaven.
Düşman kaldı.
Nice sana lan.
Last. Go B, go B.
One side boys.
Okay.
Sana lan. Is that Zyva cross bro?
Uh, no. Ardis bro.
Alright.
Düşman kaldı.
Oh, you know.
Oh my god. Nice one shot bro. <laughs> Nice.
Bir düşman kaldı.
Behind.
Solda. Sol köşe. Ben de bakıyorum.
Kimden cross'unu çeksem anında çıktı biliyor musun?
Hı. Anla ki man. Bekle. Sızdım.
Ben öldüm de sen vurdun ya.
Headshot.
Reyna da orada, Reyna da orada, Reyna da orada. İki kişi var site'da şu an.
One C T minus... Aa, ya nasıl vuramadım kanka, Killjoy niye S yemiyor? Tarasam da vuramayacaktım biliyor musun? Killjoy low side. He was backside under heaven. Ya çıldıracağım ya. O neydi oğlum? Unlucky diyelim. Tamam, unlucky diyelim, geçelim.
Andaki andaki andaki.
Asil Vandal'ın şeyine uğradık.
Evet, Asil Vandal'ı gazabına.
Şimdi taktım biliyor musun? Prag'da bununla oynamadım ama.
Neden mi oğlum? Bıraktı vuruyorken neden taktın ki?
Bilmiyorum, Asil Vandal çektim.
Sen kaşımıştın o.
Neyse neyse vuruyoruz. Sıkıntı yok.
Eza. Öldü ama lan da bu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kadir Gunini dördüncü ayını kutlamış Prime'le. Bol şans Kero aşk demiş. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Ya gülmeyin ya.
Ya Kero yardım bela.
Gülmeyin ya. Oo. Behind yellow. Heal lazım. Heal.
Ben Mustafa bizi şutluyor amına. Öldüm ben. Öldüm.
C T left side, C T left side. Adam şeyden girip beni vurdu ya. C T right side I think now.
Aldım ya bilerek kanka.
Oğlum bu Sova'nın nick'i niye böyle? Hile mi?
Bilmiyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Babalar.
Tube dead. Tamam kanka.
Yakıştı.
Yep.
Bot C T. Bot here, bot here. Yine A F K'ları vurdum kanka.
Harbi mi?
Evet, Reyna aldım bu sefer de. İkisi de C T. Don't throw, don't throw. Nice.
Nasıl kaldı?
Last was C T right side. Heaven çıkıp sağa ilerlemiş olabilir. Öyle bir ihtimal var, onu bil. Nice oğlum.
Baba. Senin o ananı s**.
Antep. Evet.
Still sit.
Nice. Kardeşim tube'a falan giriyorum. Ekoları topluyorum. A F K'ları vuruyorum çıkıp. Ya süper.
Kardeşim seversin, seversin.
on numara bir maç.
Şey.
One there.
Buraya prefire atarsan ananı. One more A. Topa sandım. One more top left. Biraz satıyorum. A clear, A clear, A clear.
Sat kanka sat. Sat sat.
Of of, o kadar yürüdüm. En saçma salak yerde koştum.
<laughs>
Aptal gibi.
Aynen.
Nice. Sova hile mi ya?
Olabilir. Belli etmeden oynuyor da olabilir.
Büyük ihtimal.
Te tagini gördün mü tagini?
Maybe maybe. Bakayım. <laughs> bir iki üç dört üç.
<laughs>
Okay man. Kardeşim tamam, seni kimse bulamaz oyunda ya. Allah Allah.
Değil mi? Değil mi?
Neymişsin sen?
One I thinking. Behind you boys.
Spike yerleştirildi.
From behind here.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa behind behind. seksen beş vurmuşum Reyna'ya.
Mid'den mi peekledi?
Evet. Reyna'ya da seksen beş vurdum, sarı arkası. İki sarı arkası. O da sarı arkası.
Düşman kaldı.
Last behind. Sola bak.
Open kitchen.
Fake.
Sen bu oyunu bitirdin.
Haddini bil.
Hey. Ar arkası dönükken adam vurama.
Nice man. Vuramadık vuramadık.
Aynen.
Aynen öyle. Bana bakmaları lazım kardeşim.
Aynen. <laughs>
Nafile.
Nice Abi.
Arkası dönükleri vurmuyor kardeşim.
Nice abi, thank you abi.
This virgin.
T base'de bekliyor adam. Aa.
Kill yours.
Manyak pompalı oynuyor.
Gel buraya oğlum. Gel buraya. Gel buraya.
Orada.
One here. In here. One under, one top. Eyvah.
O ne lan? Smoke'tan vurdu.
Come on, guys.
Bu Viper nasıl orada durabildi o zehirden sonra?
Timing on.
And one was in, inside here.
Geliyor. Kaçın bence.
Can you arrow here? Can you arrow there?
Görüş sağlıyorum.
Al sana arrow kanka, gördün mü arrow?
O arrow kurtarmaz ama.
Son otuz saniye.
Aa!
Spike yerleştirildi.
Aa, kurdular. Bizimkinde smoke var lan.
Düşman görüldü.
Oha.
Niye kırmıyorlar? Bot low now.
You have arrow.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka bir tane.
Close, close to you!
Çok vasat bir pushlama oldu.
Evet kanka.
Çok vasat.
Evet evet evet.
Çok pis sattık bu arada. Neyse alalım.
<laughs>
Hey, come in.
Help me, help me, I'm close.
Bro, I'm peeking as well. Ah. Two A. Vurdu.
Killjoy.
Ayakta
Sova değişik bir
Oh
kalan son oyun.
Charles.
Baksana bak nerede hala bak.
man, you heard him. What the fuck?
Sova ile değil hatta kötü yani. Bilmiyorum. Bence de değil bu arada ya.
Çok oku.
Spike yerleştirildi.
Şoku. <laughs> Şokokuna baksana. <laughs>
Let's go. Uh, B one.
One more mid.
Helal kardeşim benim.
He's in the room, in the room.
Biraz oynayayım ben ya, vurmam lazım şu an.
Big garage.
Az kalmışız.
Maybe close.
Dile geliyor. Dile geliyor.
Behind, behind. Tube and mid. Raze low. Raze thirty H P.
Nasıl olmuş? İçine mi girmiş?
O adamla bilmiyorum. O adam nereden geldi hiçbir fikrim yok.
Bence tube'un içinde beklemiş kanka.
Arkamdan vurdu yani. Beklemiş evet. Ben adamları bir tane daha mid.
Bir düşman kaldı.
Nice. O ne oğlum?
Nice.
Tube tube tube. Ödüm koptu, ananı avradını.
We have spike. Like,
Bomb spike here.
Spike.
Alex hayır.
You can smoke two times.
go back, go back.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitti el.
Öyle bir sıkıntı. Adam tube geldi.
Whole kitchen all the time.
Koştu koştu koştu. Nice kardeşim.
O ne?
Maybe A.
Kız.
What the fuck? Killjoy site.
Geliyor. Kaçın bence.
Çok iyi vurdu.
Wait a bit, wait.
Ayakta kalan son oyuncu.
From mid.
Benetör, jeneratör, senatör.
They're going B.
I will heal. I will heal.
There, three there, three there.
Come Viper. Helal oğlum sana.
Ne görecekler ki?
Going back. Come help.
Coming B.
Reyna still top left.
Wall left side.
Niye pushluyor? I put my wall bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
On site.
Spike
Maç
Great ya.
yerleştirildi.
gitti. Bu Reyna aslan falan mı ya?
Son sayı.
Kim bu kanka? Nice, ölme. Sızan öldü. Site sağ pushluyor olabilir.
Mid öldü. Mid dört.
Nice.
Sol altına girmiş olabilir. Dikkat etsene bir. Sol altına.
Bakacağım, bakacağım. Yok, hayır.
Tamam. Sarı.
Mid dört, mid dört yüz yirmi vurdum. Ee, Viper is thirty.
Kill is behind you. You will see.
Faculty.
<laughs>
Probably.
Still yellow. O ne kanka?
Viper has thirty H P.
Killjoy minus eighty.
Both low.
Kanka o benim vuruşu gördün mü?
Viper has one H P. Görmedim vallahi kanka.
Site üstüne çıkmadı mı?
Bro.
Gitti.
Spike yerleştirildi.
You have to. Ya iki tane Q'su var kanka. C'si var amına koyayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya lütfen ama oynadığın oyunu sik.
Geliyor. Kaçın bence.
Adam beni nasıl öyle vurdu ya?
Bir düşman kaldı.
one H P last.
Second.
Saldıranlar kazandı.
Adam kurarken inip vuracak kanka. Daha basit ya.
Evet. Üstüne atlayacaktı. Easy peasy.
Evet kanka.
Ama Killjoy da oradaydı galiba. Sağa sızmıştı. Bence beraber ilerlemiş oraya. Yoksa orayı kurdur.
Vallahi bilmiyorum.
Kuramazdı. Bugatti Peak F P S. Hmm. Okay bro.
Anlak anlak anlak.
Starting. Bye bye.
Bıy bıy.
Gidiyoruz. Yol uzun.
Photo screen
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi
Görüşürüz.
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 Bye.
Bye bye chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş.
Bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam. O.